Oyun Delisi'ne hoş geldiniz arkadaşlar.
Aa! Isırdı lan! Gitti! Gitti be! Ben kırarım böyle oyunu ya. Altında var sopa da burası
<laughs> Delirdi orada. Adnan abi sakin.
Adnan abi çok havalanmışsın ya. Allah çok hızlı araba ya. <laughs>
Lan bir bırakın ben döveyim lan.
Nasıl oyun yapıyorsunuz lan siz he? Oha, ateş atıyor muydu lan bunlar? Hop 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 hop. Lan orada da salınmaz ki.
Arkadaş ben niye dolduramıyorum? Herkes bana dolduruyor ya.
Bak bak bak.
Bu nedir ya? Oy!
Ya ya ya.
Aa, geçtim.
Abi geçtim. Kek istiyorum lan. Açım. <laughs> Aç karnına video çekmeyeceğim. Oha. Oha. Neymişiz ya? Her yeri bombalarım. <laughs> Arkadaşımı dövme lan. Allah beni dövecekler. Kavga çıkardım vallahi. Bir dakika ben oynamıyorum. Bir dakika oynamıyorum. Kolum bozuldu. Ya. Hayır hayır, kol bozuldu ya. <laughs> Sabaha kadar dinleyeceğiz bunu. <laughs> Bu bet sesinden.
Atla.
Vurun şunu, vurun şunu. <laughs> Bak yine anlatıyor.
Sana geldi.
Aldım.
Tamam.
Temiz. Temiz. Hop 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 hop. As Messi değerlendiriyor, 3 oluyor. Dakika 90. Fazla istemiyorum. Gözüm yok benim fazlasını.
Çekirge. Bıdı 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 çekirge.
Hadi be. Hadi be. <laughs> Önde gülen surat var.
Utandı geri.
Utandım geri kaçtım. <laughs> Ha yaktık lan. <laughs> Yaşasın kötülük. Aa, bağır koçum. <laughs> Keçi gibi sesim var demek istemişler. <laughs> Lan! <laughs> Lan sen nereden çıktın? Allah! <laughs> Yaptım be! Yaptım, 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 yaptım. Aa, işte budur be.